Hicri yılbaşıyla Muharrem ayına girmiş bulunuyoruz. Muharrem ayında okunacak dualar. Muharrem ayının ilk on gününde okunacak dua. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah Celle Celaluhu, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline ve ashabına salatu selam eylesin. Allah'ım, sen ebedisin, kadimsin, evvelsin. Fazlu ihsanın çok yücedir. Her şeyi kaplayan ve her şeyin sığınağı olan cömertliğin çok yücedir. Yeni yıl gelmiş bulunuyor. Bu sene içinde bizi şeytandan, onun dostlarından ve ordularından korumanı istiyoruz. Daima kötülüğü emreden nefse karşı yardımını istiyoruz Allah'ım. Sana yaklaştıracak şeylerle meşgul olabilmemiz için yardımını istiyoruz. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Allah, Ümmi Nebi Efendimiz Muhammed'e, aline, mübarek ve temiz ashabına salat eylesin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.